Genel kurulda almış olduğumuz kararla.
Milletvekili Ali Ercoşkun, kendi işini kurmak isteyen gençlere elli bin lira hibe destek verildiğini, bu desteğin yüz bin liraya kadar faizsiz krediyle çıkabildiğini belirtti. Ercoşkun, geri ödemesiz kadın girişimciye, gazilere, birinci derecede şehit yakını veya engelli girişimcilere pozitif ayrımcılık yapıldığını belirterek bu desteklerden yüzde yirmi daha fazla destek oranı avantajıyla yararlanacaklarını söyledi. Genç girişimcilere işletme kuruluş giderleri için geri ödemesiz olarak iki bin lira destek sağlanacağını belirten Ercoşkun, kuruluş dönemi makine, teçhizat, ofis donanım ve yazılım desteği kapsamında işletmenin kuruluş tarihinden itibaren yirmi dört ay içerisinde satın alınan makine, teçhizat, yazılım ve ofis donanımları için geri ödemesiz olarak üst limiti on sekiz bin lira destek sağlanacağını kaydetti. İşletme giderleri desteği kapsamında desteğin başlangıç tarihinden itibaren yirmi dört ay içerisinde gerçekleşen iş yeri kirası ve personel net ücretlerine yönelik olarak aylık azami iki bin beş yüz lira ve toplamda geri ödemesiz otuz bin lira destek sağlanacağını söyleyen Ercoşkun, destek üst limitlerinin ihtiyaç duyulması halinde yüzde elliye kadar arttırılabileceğini ifade etti.
Uluslararası e, toplantılarda ve Roma'da gerçekleşen toplantıda e, bu meselenin artık bir mesele olduğunu ve çözülmek gerektiğini insanlar anlamaya başladı.
Ercoşkun, kuruluş dönemi makine, teçhizat, ofis donanım ve yazılım desteğinin üst limitinin yirmi yedi bin lira, işletme giderleri desteği üst limitinin kırk beş bin lira ve her iki desteğin üst limitleri toplamının ise kırk sekiz bin lirayı geçemeyeceğini belirtti.
Demiş demek gelişebilir belki ama bizim geçtiğimiz dört yıl boyunca yapmış olduğumuz çalışmalarda sonuç ilgili raporlarda bunları hep dile getirmiştik. Şu anda siz haklıymışsınız diye çeşitli ölçülerde alıyoruz.
Desteklemelerden yararlanmak içinse w w w nokta koskeb nokta gov nokta t r adresindeki KOSGEB veri tabanına kayıt olmak ve KOSGEB Müdürlüğü'ne iş planı ve ilgili belgelerle birlikte başvuru yapmak gerekiyor.
Türkiye'nin kendi başına herhangi bir şekilde e, bu manada bir hareketi söz konusu olamaz biliyorsunuz. Uluslararası ortaklıkların uygulanması gerekli bir e, uluslararası e, örgütler çerçevesinde inisiyatif alınması durumunda da toplumda konuşulan çocukların bulunan tarih ve kültür anlamında her türlü bulunan bir bölgede yanan bir ateşin
Ercoşkun, gençlere yüz bin lira faizsiz kredi desteği verilmesi taahhüdü kapsamında KOSGEB Girişimcilik Destek Programı'nı bitiren genç girişimci esnaf ve sanatkarların KOSGEB tarafından onaylanan projelerine yüz bin liraya kadar faizsiz kredi imkanı getirildiğini de sözlerine ekledi.